Kanal İstanbul yapılırsa Sazlıdere Barajı yok olacak. Dünyada ilk kez bir hükümet kendi eliyle baraj yapmak yerine baraj yıkmış olacak. Eğer Kanal İstanbul yapılırsa Terkos Gölü tuzlanacak. İçme suyu kaynaklarının üçte biri ortadan kalkacak. Hem susuzuz diyoruz, yağmur yağmazsa ne olacak halimiz diyoruz. Yıllarca İstanbul'u yönetenler İstanbul'un su sorununu çözmediler. Şimdi İstanbul'un suyunun üçte birinin gitmesine sebebiyet veriyorlar. O yüzden Ekrem Başkan da hepimiz de bu işe sonuna kadar karşıyız. Eğer yapılırsa Kanal İstanbul, İstanbul'un nüfusu 2 milyon daha artacak. 136 bin dönüm tarım arazisi, 14 bin hektar orman yok olacak. Onun için biz diyoruz ki ya kanal ya İstanbul. İstanbul'u sevenler bu kanala itiraz ediyorlar.